Selamlar, merhabalar Metin severler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Metin iki T R Barbaros'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet dostlarım, bildiğiniz üzere en son pazara çarımızı koymuştuk ve kostümümüz, birkaç tane de B K'mız satılmış, yirmi bir level olduk. Onun yanına şu anda on iki bot, bir de yüz on beş M'imiz mevcut. Çok güzel, çok güzel bir para kastık. Şimdi ikinci köydeyiz. Artık ikinci köyde kasılmaya başlayacağız. Burada da standart metin avımıza başlayacağız. Yavaştan hem metin kovalayacağız hem de vahşi uzman vesaire onları kesip içinden dolunay düşürmeye çalışacağız. Bakalım, umarım bu bölüm çok keyifli geçeceğini umuyorum. Eğer çayınızı kahvenizi hazırladıysanız haydi videoya geçelim.
Swag, bitch.
Evet dostlarım, bölüme başlar başlamaz ilk metinimizi beraber keselim. Biraz da ikinci köyde metin farmlayacağız dediğim gibi. Ondan sonra bakacağız bugünün etkinliklerinde neler var. Bir etkinliğimiz yok bugün. Balıkçılık etkinliği vesaire olsaydı ona katılmayı düşünüyordum. Bakalım ilk metnimizden ne alacağız. Şu yirmi levellik sandığımızı da açalım. Buradan da ay özütü vermesi lazımdı. Ay özütünü alırız. Şuraya koyalım. Ay özütü bizim için iyi. Metin bulacağını kullanırız. Şimdi bol bol metin kıracağız bu bölüm. İlk B K'mızı aldık. Yaşam taşı artı ikimiz var. İlk B K'mız neymiş? Zehirli ok becerisi. Devam edelim. Bakalım civarda bir metin daha var mı? Varmış. Hemen burada kıskançlık metni otuz beş level. Keseceğimiz en büyük metin olacak bu bizim için. Taşımızı aldık. B K'mızı aldık. Onun dışında pek de bir şeyimiz yok. B K'mız neymiş? Şimşek becerisi. Evet, nehir kenarında dolaşırken bir tane daha kıskançlık metni buldum. Bundan da B K'mızı alalım. Hızlıdan yolumuza devam edelim. Bir yandan da yabani okçu arıyorum ama hani dolunay atar mı misali, ama piyasalarda yok. Dolaşıyorlar demek ki. Bu metnimizi de kestik. Savunma taşı artı iki beceri kitabımız. Fazlamızı aldık. Şuradan bir zeka çıkar mı? Çıkmadı. Atalım. Bıçak çevirmek. Güzel. Bu da iyi para eder. Metinler yakın yakın ardı ardına. Burada bir arkadaş var. Hileci. Yani hileciler bitmiyor abi. Gördüğünüz üzere her türlü hileciler.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum.
Lycan taşı, Bekarı, beceri kitabı, Yin Yang zırhı, başka da bir şey yok. Şöyle ilerleyelim bir yandan. Bir tane vahşi deli buldum. Bundan bir deneyelim bakalım. İlk vahşi delimizden bir dolunay alırsak şöyle güzel olur. Bir de artı kırk falan tadından yenmez. E, bir şey atmadı. Neyse, şurada metin varmış, onu kesin bari. Bir metnimizi daha parçaladık. Kötü şans zırhı, kötü şans zırhı, beceri kitabı, soğutma taşı artı dört aldık. Güzel. Bunların fiyatlarını bilmiyorum ama bakacağım. Bunu da kestik. Bundan da B K'mızı alalım. Önce sihirli taş, B K, ondan sonra karınca takımı zırh. Bunu da bir alalım. Belki efsunlu çıkar. Zırhımız boş. Şöyle ayıralım. Şimşek pençesi, o da güzeldir. Bakalım bakalım etrafımızda Başka metinler var mı? Burada çok değişik bir şey buldum. Bunu kesebilir miyiz acaba ya? Ben ilk defa görüyorum. Acaba ne işe yarıyor? altmış level falan diyor ama bunu kesmek istiyorum. En azından kesemesem bile bir atak çıkarmak istiyorum. İlk defa görüyorum. Dur bakalım. Oo, bu bizi...
Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
Yok yok yok. Ev hastalık taşıyıcısı. Bunu ilk defa görüyorum ya. Hani böyle bir şey mi eklediler oyuna? Uzun zamandır girmiyorum. Bunu bilen arkadaşlar. Vahşi uzman buldum. <laughs> Kaçarım be. Şahin gibi gözler var maşallah. Bunu bilen arkadaşlar yorumlarda yazsın. Ben bilmiyorum, en azından bilgi edinmiş oluruz. Şundan da bir dolunay alır mıyız? Vahşi uzman dolunay atmasıyla meşhurdur ama bize tabii her zamanki gibi koca bir hiç atıyor.
Ulan gerizekalı, nereye atıyorsun?
Neyse şundan uzaklaşalım. Bakalım bakalım metin bulabilecek miyiz? Elementlere karşı güç taşı almak istiyorum. Üstümüzde bulunsun, ne olur ne olmaz. Pek etkisi olur mu bilmiyorum ama en azından bir element direncimiz, karşı gücümüz olsun. İyidir, şöyle takalım onu. Neler çıktı? Darbe taşı, beceri kitabını aldık. Aslan plak hazır. Başka da bir şey yok. Yavaştan bu tarafa doğru gidelim. Soğutma taşı, B K'mız, Yin Kang zırhımız var. Yeşim taşı çan var. Onu da aldık. Devam edelim. Bakalım bu tarafa doğru. Her köy çıkışı şuradan ne zaman çıksam burada bir tane illa metin bulurum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Buraya her türlü metin atıyorlar. Düşüyor yani bir şekilde buraya. Yani sabitlenmiş. Ne kadar dolaşırsak dolaşalım, bak birkaç tur daha dolaştıktan sonra tekrar geleceğim. Buraya bir metin daha düşmüş olacak. Buradaki metni her zaman gelip kesmenizi tavsiye ederim. Bir deneyin bakalım. Sadece benim şansım ama yoksa sizde de burada metin olacak mı bakalım. Bakalım bir deneyin, yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet, bundan da B K'mızı aldık. Sihir taşımız var. Onun dışında da başka bir şeyimiz yok. Metni keserken yirmi üç levelde oluyoruz. Bakalım metnimizin içinden hangi B K çıkacak. Güzel bir B K çıkarsa iki üç M de oradan kıtlarız, güzel olur. Şimdi büyü bozma taşı, B K'mızı aldık ve devam ediyoruz. Şurada da sanki bir metin görmüştüm. Öldürücü darbe taşımız, beceri kitabımız. Geçenki bölümden çok güzel bir kar etmiştik. Sevilen ürünlere bakacağım. Şimdi beş tane daha şundan çekmek istiyorum. yüz doksan beşe aldım. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Belki buradan da güzel bir kar ederiz kafasıyla bu kumara da giriyorum. Nesne marketi açtığımızda bizi aa hiçbir şey karşılamıyor. Neden? Hayda, hiçbir şey atmadı ya. Allah hiçbir şey çıkarmadı. Kötü oldu. Ben bir Bir tane daha almak istiyorum ya. Tüm ürünler. Şimdi bundan bir tane alacağım. Bundan bir tane alacağım. Bir tane de bundan alalım. Bir de bundan aldık. Güneşin özütü. Şu ikisine bakmadım ya. Boşluğuma geldi. Bunlardan bir şey almış mıyız? Evet. Şuradan bir tane altı günlük kostüm almışız. Üstümüzdekinden.
Bunu da pazara atarız. Bu işimize yarar. O kalsın, şu fasulyeleri de atarız pazara. Ufak çaplı bir karımız olmuş olur. Kaç kaldı? doksan bir. Şunda da bir iki tane daha şundan alacağım. Ne çıktı? Anında bilmem ne. Geç. Bir tane daha parlak parça sandığı. Hmm, bu iş yapıyor mu diye. Rastgele renkte beş parça çıkar. Bunların tanesini hatırlıyorum. beş tane beş para etmez. Neyse, bunlar iş yapar. Şuradan Nesne Market'ten hemen tüm ürünler, marka eşyaları otuz dokuz. Şunu bir satın alalım. Şöyle yapacağım. Şimdi buna ne zırhımıza ne vermiş? H P absorbe, H P absorbe gün olarak farklı. Şu sanırsam kostüm birini bonus kaldırır, yenilerine ekler. En fazla üç tane. Şunlardan bir tane bir tane alarak gidelim. Ateş direnci geç. Çan tek geldi geç. Bıçak, şimşek, max H P kurtarmaz. İki tane en az gelmesi lazım, tamamdır. Tek de gelirse zaten çok tadından yenmezdi. Geldi. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şunu çıkart, şunu al. Şuna da çift efsun yapacağım. Tamam. Bu altı günlük, bu beş günlük. Şöyle altı günde sıklamaya başlayalım. Saldırı, C P. Ah be. Güzel bir efsun yakalasak. H P absorbe bu bizim için olabilir. Şöyle kalsın. Şuna devam edelim. Daha güzel bir şey gelebilir. Zeka üç, zehirleme şansı üç, bu da kalsın. Tamam, yeterlidir bizim için. Şimdilik bunlar idareten iyidir. Ticaret yöneticisine geçiyoruz. Bakalım çarşıda neler var. Evet dostlarım, pazarımızı kurduk. Hamleyi beş yüzden at. Kılıç çemberiyle kılıç çevirmeyi bir M'den, diğerlerini iki yüz elliden, kostümü ise bir won'dan koyduk. Onun dışında pazara koyacağımız bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Dehşet becerisi, dehşet büyülü zırh. Bunlar bizim zaten, biz kullanacağız. Koyacağım da bir şey yok. Evet dostlarım, bu bölümü burada noktalandıralım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.